Ben geldim. Evet. Bugün böyle bir açılış yapalım dedim. Bugün kendimi çok enerjik hissediyorum. Neden? Bilmiyorum. <laughs> Ben de bilmiyorum. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? Bize soracak olsanız biz çok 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 iyiyiz. İyiyiz çok şükür. <laughs> Çok çok iyiyiz diyorum. Kendim çok çok iyi olduğumuza inanmıyorum gibi davrandım ama çok şükür iyiyiz. Sağlıklıyız en azından. Bugün şimdi yeğenim aradı. Akşama bize geleceklermiş. Kızı var iki buçuk yaşında. Onu çok seviyorum. Onu da çekebilirsem çekerim. Onu gelecekler. Eşim sonra onları götürecek. Şimdi ben biraz ortalığı toparlayıp bir de soğanlı pırasalı pide yapacağım akşamlık. Bir de yanına da irmik tatlısı yapacağım portakallı. Öyle. Başlayalım şimdi. Önce tabii ki etraftaki dağınıkları toplayalım. Ondan sonra ne mi yapalım? Şöyle bir süpürelim. Çekatla falan çekmeyeceğim. Ondan sonra da mutfağa geçeceğiz. Ondan sonra böyle bir de bütün odada beraber gezeceğiz. Bayağıdan beri beraber temizlik videosu çekmiyorduk. Hatta geçen gün çekmiştim. Yanlışlıkla silmişim. İşte böyle de hatalar olabiliyor. O yüzden temizliğe başlayalım mı? Şimdi önce dağınıkları toparlamakla başlıyoruz. Evet, geldim. Süpürgem benim Maraton. Philips Maraton. Ben çok memnunum. Aşağı yukarı beş sene falan oldu alalı. Çekim gücünden falan çok memnunum. Ama arada şey yapıyorum. Bu hortumları falan yıkıyorum. üç ayda bir, çok sık değil ama üç ayda bir yıkıyorum. Komple söküyorum hortumlarını. Yıkıyorum. O zaman çekiş gücünün daha kuvvetli olduğuna kanaat getirdim.
Şimdi ben burada şimdi ben burada şimdi videoyu siz burasını hızlandırarak seyredeceksiniz. Yoksa bırakırsam normal seyretmeyi video çok uzun olur, sıkılır, seyretmezsiniz. Zaten bu ara izlemelerim düştü. Çok üzgünüm o yüzden. Lütfen destekleyin beni. Beni destekleyin. Abone olun, yorum yapın. Kırmadan öneri yapın ki ben de biraz daha istek olayım çekmek konusunda videolara. Şimdi ben bakalım, şimdi temizlik başlasın. Şimdi ben dedim ya temizlik videosu çekmiştim. Ben allarımı yıkamıştım birkaç gün öncesi. Dün akşam daha yeni sildik, yaydık eşimle. Şimdi tezgahı toplayacağım. Burasını o kahverengi süpürge süpüremiyorum çünkü buradan kaymaz halı olduğu için topluyor. Kırmızı süpürgeyle süpüreceğim. Taşlarını silip tozunu alıp çıkacağım. Biraz sonra pırasa pide yapmak için tekrar mutfağa gireceğim. O zaman benim tekrar sesimi duyacaksınız. Şimdi yine nasıl hızlandırılmış olarak seyredeceksiniz.
Temizlik bitti. Şimdi soğanlı pide yapımına geçtim. Sadece soğanlı değil, soğanlı pırasalı. Bir demet pırasam da vardı. Ondan sonracıma hamurumu tuttum. Hamurumu nasıl tuttum? Bir bardak süt, iki bardak su, bir tane yaş maya, bir bardak sıvı yağ. Onu tuttum hamurumu. Bunlar tabi sıla süt ılık oluyor. Hamurum kabardı. Şöyle iki kat altlı üstlü açtım. Bunu yaptım. Bu bitmiş hali. Bunu da şimdi altına hamuru koydum. Üstüne de pırasalarcı koydum.
Ve şimdi ne mi yapıyorum? Öteki açtığım hamuru üstüne koyacağım. Bir de böyle çekeceğim. Bu pırasalı soğanlı börek. İsterseniz sadece pırasalı da oluyor. Sadece soğanlı da oluyor. Ama ben karışık daha çok seviyorum. İçine biraz kavururken salça koydum. Biraz da tuz, o kadar. Şimdi böyle ilk tepsim burada kabarırken şimdi ikinci tepsimi hazırlıyorum. Sonra üstüne yumurta, sıvı yağ, yoğurt, sos yapacağım. Ondan dökeceğim. Kızarınca afiyetle yiyeceğiz. Ama tabii önce beş dakika böyle sıcak fırına koyacağım ki böyle biraz kabarsın. Ondan sonra sosunu dökeceğim. Hatta şu an götürüyorum. Fırınımı önceden ısıttım. Bir beş on dakika burada sıcağına mayalansın. Ondan sonra yoğurdunu dökeceğim. Yoğurt, yumurta, sıvı yağ, tuz koydum. Şimdi bunu güzelce çırpıyorum. Yoğurdun suyu varsa onu da koyabilirsiniz. Hatta biraz koyu gelirse çok az üstüne su da koyabileceğim ama çırptıktan sonra karar vereceğim. Benim yoğurdum koyu geldi. Ev yoğurdu olsa daha sulu olur ama hazır yoğurt olduğu için şöyle yarım bardaktan daha az bir su koyuyorum. Şimdi yine çırpıyorum. Şimdi çıkardım fırından. Fırından çıkardım. Bir aşağı yukarı bir on dakikadan beri fırında. Şimdi bu yoğurdunu yayıp pişirmeye bırakabilirim. Pidelerim pişti. Daha görüyorsunuz yeni çıkardım. Bakın. Bu da böyle. Akşam için yemeğe hazır. Açıklama kısmına tarifini, hamurun tarifini, iç malzemenin tarifini yazarım. Çünkü bazı gelişmeler oldu. Açıklamasını çekemedim. Ne mi Dünya sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde, yani önümüzdeki gün Salı günü belediyenin düzenlediği organizasyonda ilham veren kadınlar birkaç kişi konuşma yapacak. Onların içinde ben de varım. Biliyorsunuz yaşadığım zorlukları, sıkıntıları nasıl atlattığımı benim gibi olan arkadaşlara, benim gibi çaresiz olan arkadaşlara bir nebze olsun umut versin ve destek olsun diye ben de orada konuşmacıyım. Kısmetse sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde konuşmamı çekerim. Burada da yayınlarım inşallah. O yüzden yapılış aşamasını çekemedim. Pişirme aşamasını çektim. Çok da güzel kabardı. İlk halini hatırlıyorsunuz bakın. Şimdi bunları güzelce sarıyorum. Artık misafirlerimiz gelince yemeğe hazır. Portakallı revaniye başladım. üç yumurtam, bir çay bardağı şekerimi, bir de şöyle portakal kabuğumu rendeledim. Şimdi güzelce çırpıyorum. İçine bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir buçuk bardak irmik, bir buçuk bardak un, vanilya kabartma tozu koyup bir, e, portakallı revanimi yapıyorum. Tarif kısmını inşallah açıklamasını yazarım.
Bir su bardağı yoğurdumu, bir çay bardağı sıvı yağ, üç yumurta, bir çay bardağı şekeri, vanilya, kabartma tozumu, bir buçuk bardak irmik, bir buçuk bardak un koyarak çırptım. İçine bir tane portakal kabuğu rendeledim. Çok koyu bir kıvam oluyor. Şimdi bunu koyuyorum pişsin. O kabuğunu rendelediğim portakalı da piştikten sonra sıcaklamasına sıkıp suyunu üstüne döktükten sonra şerbetini koyacağım. Şerbetine de üç buçuk bardak şeker, üç bardak su yapıyorum. Güzel ortalama bir tat oluyor. Daha az istiyorsanız şekerini azaltabilir, daha çok istiyorsanız çoğaltabilirsiniz. Portakallı revanim fırına gitmeye hazır. Revanim ilk sıcaklığı geçti. Şöyle bir portakallı sıktım portakalı böyle bir döküyorum. Üstüne de şerbetini ver, veriyorum. Çıkarttıktan yaklaşık on dakika sonra. Evet. Şerbetimi döktüm. Şimdi şerbetin çok olduğuna bakmayın. Yavaş yavaş bunu revani çekiyor. İrmikler şişiyor. Bu şerbetin hepsini çekecek. Portakallı revani tatlım da hazır. Bu da eşimin arada öksürme sesiydi. Fon müziği olarak girmiş bulundu. Bugün hafta izni, evde beni kahvaltıya götürecekmiş. Öyle diyor değil mi?
Evet.
Karıcığım sen hazırlama diyor. Sen de yoruldun, pideler yaptın, tatlı yaptın diyor. Kahvaltıya gideriz diyor.
Evet öyle dedim.
Evet öyle dedi. Ya işte akıllı kadınlar başka olur. <laughs> Öyle diyor. Şimdi ben hazırlanmaya gidiyorum. Hadi bakalım. Revanimin son hali böyle böyle de süsledim. Bakın hiç şerbeti kalmadı. Dediğim gibi revani şerbetini çok güzel çekiyor verdiğim ölçüde. Süslemesini de böyle yaptım. Bence oldu. Hazırlandık. Eşimle kahvaltıya geldik. Kahvaltı tercih etmedim. Ben e, gözleme tercih ettik ikimiz de. Bakın. Ya kimi zaman eşler a, a, düşünemezler. O yüzden siz de böyle lafı çaktırmadan getirip onların düşünmesini sağlayabilirsiniz. Ben de bugün öyle yaptım yani. Ben sabah erken kalktım. İşte videoda seyredeceksin zaten, bazı işlerim vardı. Baktım benimki kalktı. Dedim beraber beni kahvaltıya götürsen dedim.
Vallahi bence de hani Benim.
Aynen. Gözükmeyelim. Onun çok vardır tanıdıkları.
Aynen abi, bu hafta yürüdü. Başın hoşuna gitti mi? Epik ve epik bir oda.
Tuğba karnabahar ısmarlamış işte küçük ay büyük Ha.
Ismarladım.
Sen ne kadar büyük aldın?
Yemek yaparım. Evet yerler. <laughs>
Ben seni yemeğim zannettim.
Çevre yıkıl. Ne aldın? Hiçbir şey almadım.
Pazara gidelim. Yumurta alalım.
Kare borcamlar otuz liraymış. Bardaklar. Şu saç şeylerini istiyorum aslında ama saç kavurma. Ama şu an yüz on dokuz lira.
Kapaklıya gerek yok ya.
Niye olmuşken kapaklı olsun? Ay.
Siyahları daha şey diyorlar. İş yerine falan kullanıyorlar ya.
Ay her şeyden de haberi var. Yemin ederim her şeyden de haberi var. Çok biliyor her şeyi benimki.
Vallahi iki yüzden markete de verdik.
Pazara gittik.
otuz lira para kaldı.
Pazara gittik. Pazardan ne mi aldık? Patates aldık. Portakal aldık, limon aldık, elma aldık, kuru soğan aldık, havuç aldık, ıspanak aldık, turp aldık, yumurta aldık, bir de lahana aldık. Bir de benim çok sevdiğim istiridye mantarı aldım. Yarın sabah kahvaltıda kavuracağım. Allah kısmet ederse. Bunlar yüz küsür tuttu. Bir de markete de verdik biraz. iki yüz lira parayı bir saat içinde bitirip eve geldik. En iyisi evden çıkmamak, yaşamamak ya da yememek, ben anlamadım, bilemedim. Kahvaltı ettik, pazara gittik, aldıklarımızı yerleştirdik. Marketten alacaklarımız vardı, onları aldık. Şimdi eşimle birer keyif kahvesi içiyoruz. Ve birazcık size pazarda yaşadığımız olayları anlatıyoruz ve videoyu sonlandırıyoruz. Bakın kahve fincanlarımı çok seviyorum, bu fincan takımını. Ben indirimde almıştım. Şimdi epey bir pahalı. Bardak takımı da aynı şekilde. En sevdiğim takımlardan biri. En kıymetli takımlardan ve böyle derim büyük ihtimalle Allah korusun. Tabii tabii yarabbim. Çünkü daha önce böyle dediğim zaman bu bardakların bir tanesini kırmıştım. O yüzden ben almayacağım. Bunu şimdi eşime taşıtacağım. Ben biraz sakarımdır. Gülme hadi gel al bakalım. Ben çünkü geçen de öyle dedim. Bunlardan ellemeyin bak sakın kırarsanız dikkat edin dedim ve ben kendim kırdım. Oğlan da diyor annem kırınca diyor nazar, biz kırınca sakarlık oluyor diyor. O yüzden ben şimdi yine yani eşime taşıtayım, ne olur ne olmaz, ben korktum. Biliriz. Bugün biliyorsunuz maskelerin atılışının ilk günüydü. Dışarıda takılmıyordu tabii ki. Biz de açık havada takmadık. Zaten iki kere korona olduk.
Evet.
Ondan sonra <laughs> dört tane de aşılıyım ben. Eşim de üç aşılı.
Evet, bana çıkmadı dördüncüsü.
Ama zaten sen korona oldun. Yeni zaten çıkmaz artık bir süre.
Evet, bundan, bundan sonra çıkmaz zaten bayağı süre.
Yani en azından bir üç ay çıkmaz büyük ihtimalle. O yüzden biz de bugün maske takmadık ama tabii marketlere, kapılara giderken takmayı tercih ediyoruz. Ben bunu niye mi söyledim?
Biz yarışmaya katılmıştık biliyorsunuz.
Evet.
Bandırma'da bir küçük bir yer, böyle çok nadir tanıyan oluyordu ama maske olduğu için meğersem bizi tanımıyormuş kimse. Biraz böyle doğru gelsene azıcık. Bizi meğersem kimse maske olduğu için tanımıyormuş değil mi hayatım?
Evet. Ya bizi, beni ele beni tanıyan arkadaş çevrem, o Erdinç bak diyor ve ondan sonra orada pazarcılara falan o bizim arkadaş bu işte diyor. Bu diyor yarışmaya katıldı bunlar diye <laughs> anlatıyorlar hepsi birbirlerine.
Ya o da bir şeydi ama mesela tanıdıklar yine tanıyor da mesela hiç tanımadıklar.
Tabii.
Bugün pazarda çok şaşırdım ve güzel, hoşuma da gitti yani. Bakıyor şimdi bana birisi, ben sandım eski tanıdıklarımdan biri. Ben, ben sizi yarışmada tanıyorum, tebrik ederim falan dedi böyle. Sonra birkaç kişi daha dedi. Yanımdan geçerken dürtüyorlar yanındakini, bak diyor Zahide'ye katılanlar, yarışmaya katılanlar diyor. Yani Bandırma biliyorsunuz küçük bir yer. Yani ben bu kadar yani tanınacağımı tahmin etmemiştim. Sağ olsun çok güzel arkadaşlar paylaşım yapılmıştı destek olsun diye ama meğersem biz maske taktığımız için tanınmıyormuşuk, onu fark ettim.
Evet.
Hoşuma da gitmedi dese, desem yani, hoşuma gitmedi değil desem yalan yani. Hoşuma da gitti. Hem kahvemizi içelim hem sohbet edelim dedik. Ve bugün gittiğimiz yer gerçekten küçük bir pazardı. Ve küçük bir pazarda yani kızlar duruyor.
Mahalle pazarı yani.
Biz de arkadaşla bekliyoruz, eşim geliyor arkadan diye. Kız dürtüyor yanındaki kızı, şey diyor. Aa, yarışmaya katılanlar ama kadın yarışma kadar, yarışmadaki kadar kilolu değilmiş diyorlar. Bu da çok hoşuma gitti. Yarışmada demek ki bayağı bir kilo çıkmışım ki. Böyle.
Ama hayatım şimdi ekranda farklı çıkıyor. Yani normal hayatta farklı çıkıyor bu şeyler.
Evet.
Yani o kamera şeyleri, ışıklar bilmem neler hepsi on, o yüzden.
Evet, bugün öyle dediler. Ya-, yarışmadaki kadar kilolu değilmiş dediler. Bu da çok hoşuma gitti ayrıca. Öyle kahve sohbetimiz olsun dedik bu konuda. Bugün yeğenlerim gelecek. Ee, o yüzden onlar için sabahtan işte pide falan yaptım. Gördüğünüz tatlı falan yaptım. Akşamüstü de tarhana çorbası yaparım. Yanına turşu falan çıkartırım. Öyle akşam yemeğimizi yeriz. Çayımızı içeriz arkadan. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için bir söyleşi, e, söyleşi değil de ne deniyor ona? Konuşma.
Konuşma diyelim.
Konuşma yapacağım. Bandırma Belediyesi Kent Kadınlar Kent Konseyi de beni de tercih etmişler konuşma yapanların arasında bir kişi olarak.
Bize teklifte bulundular.
Evet, ben de yaşadığım süreci, yaşadığım zorlukları nasıl atlattım falan o konuşmada anlatacağım. Şey yaparsam, eşim çekebilirse, ben çekmeyi bilmiyorum diyor ama çekebilirse o konuşmayı sizinle de paylaşmak isterim. Öyle şimdi biz kahvelerimizi içiyoruz. Sonra işlere başlıyoruz, devam ediyoruz. Hadi bakalım videoyu beraber bitirelim. Kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.
Sizleri çok ama çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Emanet olun.
Hoşça kalın.